Arkadaşlar, bugün sihirli kutu açıyoruz arkadaşlar. Şimdi ben bunu yırtmıştım kamerada zorluk olmasın diye. Anlaştık. Mavi Rabia'ya alacak ve bunu da ben alacağım. Şu anda çok heyecanlıyız ve
Ben buradan anladım. Ben buradan anladım bile.
Evet. Evet. Böyle kardeşimin ne çıktığını ben de anladım. Açtı kardeşim. Bu arada zeytinden dolayı özür dilerim. Bizi rahat bırakmıyor çünkü arkadaşlar kafesine koyunca daha çok ses yapıyor. Dizelim. Evet, ben diziyorum kardeşim. Burada 27 yazıyor arkadaşlar üzerinde. Dizdik. Şu anda kardeşim atsın bir bakalım. Evet, attı kardeşim, bir taneyi devirdi. Ben oradakini alıyorum. Evet. Şimdi ben açıyorum arkadaşlar.
Ben bunu seviyorum.
Şöyle şunu şuraya koyalım. Evet, açmama ayarımı başka ne çıktı?
Sticker.
Ve sakız çıkmış. Bir de sticker çıkmış böyle. Hemen ben de açıyorum.
Hayır. Hayır anneciğim.
Evet, burada zeytin kutuyu atıyor yere.
Atma.
Evet, yardım eder misiniz diyecektim ama açıldı. Kesin bana çok kötü şey çıkacak bak, eminim %100.
Kesin araba.
Bak, araba çıktı arkadaşlar. Ama bakın böyle gidebiliyor. Ama bence güzel, ben bunu... Evet, benim sticker'ım da bu. Bir de sakız çıkıyor arkadaşlar. Başka bir şey yok sanırım. Evet, yok. Evet arkadaşlar, bu kutulardan bir dakika dizelim şöyle arkadaşlar tekrar görmeleri için. Şu anda diziyoruz. Kardeşimle beraber. Şöyle dizelim o kardeşimin. Arkadaşlar umarım sesim geliyordur Zeytin. Zeytin! Zeytin! Ama kardeşim deviriyorsun şu anda.
Özür dilerim.
Biraz yavaş ol Rabia'cığım. Bir dakika Rabia'cığım ama bak yine deviriyorsun. Top gitti. Topu alır mısın lütfen? Ver bana. Stickerları da şöyle koyalım ikisine. Şöyle bu Rabia'nın arkadaşlarım. Bu sticker ve bu sticker benim, bu Rabia'nın. Rabiş'e böyle şey çıktı. Bez boğumu ne diyorlar buna, çok unuttum arkadaşlar. Rabiş'e bu çıktı. Bana da bu çıktı. Bir de sticker çıktı. Kardeşime de sticker çıktı. Bir de sakız çıktı arkadaşlar bir işer. Şu anda ağzımızda. Evet arkadaşlar, kardeşim de benim kanalıma
like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Evet, hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Görüşürüz. Zeytin de diyor arkadaşlar. Bay bay.